Arkadaşlar bu kadar birlikte. Arkadaşlar, yanımda şu an 3 tane kitap serisi var. Çok demek isterim ama şurada bir tane kitap serimiz var. Onu alamıyorum, kusura bakmayın. Yanımda 2 tane kitap serisi var. Böyle karıştılar. Tamam, karışmamışlar. Bu kitap serilerine sizlere isimlerine bakacağız. Şimdi ama diyeceksiniz arkadaşlar, hangisini karar veremez. İkisi de çok güzel. Gideceğim, alemden oy alacağım. Siz burada bekleyin. Hangisi anne? Anne, ben bilemiyorum. Anne, arkadaşlar, babam ve annem bu seriyi seçti. En büyük kitap Kur'an. En güzel serisi. Allah, düşüyordu. Sonra da Can Dostu. Abim de bunu seçti. İlk önce bunu yapacağız. Bunu başka videoda yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi en büyük kitap Kur'an. Evet, en büyük kitabımız Kur'an arkadaşlar. Ya sen de bir çık şuradan. Çok kötü bir kitapsın zaten. Hiç sevmiyorum seni demek isterdim ama sen de bir kitapsın. İyisin. <gasps> Geliyor buradan. Kar taneleri gelen melekler. Kar tanelerinden gelen melekler. Her şeyi Allah yaratıyor. Evet. Dünyada bir misafirimiz. Dünyada bir misafiriz. Güzelden gelen her şey güzeldir. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu seri bitti. Video bitti. <laughs> Çok kısa video oldu. Bay bay.